<clears throat> Bu giriş animasyonu biraz garipmiş ya. Bir de kasıyor mu donuyor mu anlamadım ama. What is that? Bu ne? Kardeşim saldırı altındasınız. Eleman görünmez keman çalıyor. Skip tuşu yok mu oğlum ya?
Seems I came at a bad time. No, no. I think you
Hmm, biraz animeye benzetmişler de giriş kısmını. Bu ne kardeş?
You
Valla paylaşılacak gibi ise paylaşırım da.
Can you let me have some fun?
Bu ne?
Our last few operations turned out to be pretty dull. But
Şu an oyunun mantığına bakıyorum da.
Elio didn't put it in the script.
<clears throat>
Why would it matter?
Battle the start demiş. He, ben savaşacağım herhalde. Herhalde. Ee, hmm. Otomatik versiyon görmedim. İnşallah yoktur.
Why did the Antimatter Legion become so weak? I can only attract this much.
Böyle hızlandırma kısmı da mevcut da kardeşim bir sal be.
Oh, this lot won't be able to slow down the Astral Express crew. Relax.
Eğer oyun bu şekildeyse güzel. Ee, saldırı kısmını beğenmedim ama. Hmm.
May as well kill 'em all.
Abicim ultimate mi?
This won't take long.
Hmm. Bu kadar adam bize tecavüz eder bu arada.
Good times never last.
Time to say bye.
<clears throat> Bunları kendimiz kullansak daha iyi değil mi? Hmm, biraz şey tarzına benzemiş ya. Idle R P G var ya.
Cleaning up other people's mess isn't in my job description.
Hmm, bu eleman kim baba?
Yeah, yeah. Where did you send it, Silverwolf? Some random
Oyun hikaye modu sanırım anladığım kadarıyla.
I'm just amazed at this fancy
Hikaye modunda ilerliyor. Gemi üstüne bir saldırı oluyor. Saldırıyı engellemek için saldırıyoruz.
toys.
Savunma yapıyoruz. Yani gördüğüm kadarıyla savaşlar ee, birebir içeride yapılıyor.
Curious
Niye bilmiyorum.
going down?
Yani farklı bir mekan açılıyor savaşırken.
That's where we can find out.
Zaten bu ön in, ee, bir dakika, ön indirme olduğu için böyle story demiş, hikaye. Ha, böyle değiştirebiliyoruz. Ha, böyle saldırabiliyoruz ama hmm, herhangi bir farklı saldırı amacı yok gibi gördüm. Şurayı bir aç bakalım.
The central area of the space station is up ahead. There will be lots of
Hmm, burada bir tane eleman var kardeş de.
Okay.
Direkt saldıramıyoruz mu? Yok. Ee, savaşma stilini pek beğenmedim desem. <laughs>
Remember it. Time for a buzz.
Ya saldırı animasyonları güzel de e, bu saldırı sistemi güzel olmamış.
Optimizing. At this speed.
Bilmiyorum, bu tür oyunlar seven varsa oynayabilir bu arada. Benlik değil ama <clears throat> biraz değişik bir oyunmuş. Anladım, seçerek savaştırıyorsun da. Ya şu animasyon iyi güzel de işte eksik yapılmış ya. Ya da bilmiyorum, ön indirme olduğu için mi böyle diyeceğim, ne alaka, oyun mantığı bu, bu şekilde.
Looks like we're the ones getting. But they're the
Sanırım hikaye modunda ilerliyor ya.
You took the bait just like that.
Skill atabilmek için normal bir saldırı yapmış olmamız gerekiyormuş, anladım.
Hurt? Time to say bye.
Yani animenin oyuna dönüşmüş hali gibi bir, bir şey olmuş. Bilemiyorum.
Not a single
De böyle bir anime de yok diye biliyorum.
It doesn't ring a bell.
Bilmem. Görev nerede bitiyor? Bitiyor mu daha doğrusu onu da bilmiyorum.
Where's the Stellaron?
Elio's script is this space station is I've got all the clues.
We would find hiding something extra.
Help me investigate.
Okay, the stage is yours.
Ee, ne oldu şimdi? Başka bir tarafa yönlendiriyor.
I can see the whole.
Even if you could.
Hmm. Kontrolleri ee, kontrol ediyoruz. Ne alaka?
There's no point in trying to search like this.
Bir dakika. Tekrar konuşuyoruz.
So it's a matter of
sekiz dakika olmuş. onuncu dakikada salarım ben. Daha salmadan önce bir şeyler oluyor. Virüs mü bulaştı? <clears throat> Sesim çok kötü oldu lan. Ne alaka?
item number two. The simplest.
Buraları keşke skipleyebilsek iyi olurmuş. Bu ne lan?
The data.
Let's take a look.
Bu ne oğlum? <laughs> Dışarıyı görüyoruz. Ha, ışınlanacakmışız. Tamam, anladım.
Interesting. She's a member of
Ya şeyi sevmedim bir tek, biliyor musun? Dövüşme animasyonunu sevmedim. O kendi alanını açıyor ya.
It has its own.
Good.
O çok iyi değil ya. Biraz değişik bir oyun olmuş ama. Ya grafikler fena değil aslında. Oynanabilir de.
Elio said this decision will bring about.
Want to give him a new name?
Enter name oyun daha yeni başlıyormuş.
There we go.
Hmm.
How much does he remember?
They'll remember you.
Time to get up. Oh. <laughs>
Who are you? Sen kimsin lan?
I thought you'd remember me.
<laughs>
Maybe you're not as important as you think.
Listen, you are in a daze right now. You don't know who you... None of that matters. Listen, this is your future. At the end of your journey, this is your future that Elio has foreseen.
Hmm.
Do you like it?
No, I don't want it.
This is also a lovely. So, use that will of yours to reach the end of your story.
How long do you think you need? According to the script, the S.
I know, Silver Wolf. Just give me another minute. I must leave now. Don't worry, someone will come and find.
Neyi soruyor lan bu? Remember falan expect me diyor Kafka.
When you have a chance to make a choice, make one that you know.
Ya kardeşim yarım saattir sadece Kafka cevabını mı bekliyordun gerçek? <clears throat>
Who cares? They're here. Uh-huh.
Atla kardeşim atla Allah için ya. Bu kim oğlum?
Wait, stop it! They're awake!
Bu ne oğlum? Aleme izliyormuşum gibi aynı.
Are you all right? Aw, this isn't good.
Sesi de yok lan şeyin.
Nice to meet you. My name's Don Hung. This space station was just attacked by the Antimatter Legion.
Goon zoned by the destruction. You're lucky the mo- We'll take those invaders out.
Ey, kardeş tek tek soru mu soracağız?
Uh-huh.
Back to the master controls.
Plus, that's where we park.
Let's go then.
You and Maki go back to our land and secure.
<laughs> Bunları geçmek istiyorum ya.
Oh, all right.
Ama oyun full hikaye modu. Şeyine bakmadım içeriğine ama. <clears throat> Sanırım full hikaye modunda ilerliyor oyun.
Just a suggestion, though.
Karakters. Okey.
Bizim karakter daha güçlü. Hmm.
This place is full of fancy little gadgets. Herta's collection. I really don't get why she'd go out of her way to collect them and then leave them here to gather dust. Uh, it's the Antimatter Legion. So these crazy jerks made it all the way here. Watch this.
Hmm. Bu savaştan sonra salacağım oyunu bu arada. Oynamak isteyen varsa oynayabilir. Benlik değil diyorum ve hala benlik değil. Ya kardeşim sal da biz oynayalım be.
Let's go.
Ve bizim zopamız var. Hmm.
Just a scratch.
Deli gibi hasar alıyorum ha.
Stay right there while I give you a present.
Let's make it quick.
Bu ne yaptı lan? Savunma mı arttırdı?
You're annoying. Try that again.
Enemy turn'a bastım. Ne oldu? Ne alaka? Kendi kendine mi oynuyor?
Can't run. You have the worst luck running into watch this.
Hmm, toplu vuruyor.
Try that again. Gotta try hard sometimes. Check out this awesome move.
Anlıyorum abicim yani <clears throat> değişik bir oyun. Ee, oynamak isteyen varsa oyun bu şekilde.
Stronger than like fighter.
Oyunu bu şekilde de tanıtmış olduk kardeşim. Oynamak isteyen varsa oynayabilir. Ben oynamayacağım. İyi günler. Hoşça kalın.